Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün polinomun ikinci videosunu size anlatacağım. İlk video dediğim gibi bu videoda da tanım üzerine kurulu olacak. Yine fasikülden tanım kısımlarını birlikte incelemeye devam edeceğiz. Son iki videonun temelini oluşturuyoruz. Polinomda gelebilecek her türlü zor soruyu çözebilme kapasitesine son iki videoda erişmiş olacaksınız. Orası oldukça kritik. O yüzden arkadaşlar bu fasiküldeki ilk bölümün ikinci kısmını birlikte inceleyelim ve polinomun tanımına çok daha net bir şekilde hakim olalım. Evet arkadaşlar, polinomun derecesi şimdiye kadar sınavlarda çıkmadı. Ama çıkmaz diye bir durum yok. Sadece iyi bir üslü sayılar bilgisi bizim açımızdan yeterli olacak. Şimdi burada şöyle bir gösteriş var arkadaşlar. Bakın derece P X, yani P X'in derecesi arkadaşlar bu. P X'in derecesi. Bu Almanya, Almanca'daki artikel değil arkadaşlar. Bu derecesi demek. Bu onun içerisinde, yani P X'in içerisinde bulunan en büyük dereceli terimin derecesini gösteriyor. P X kaçıncı derecedir onu gösteriyor yani. Yani burada aslında şuradaki n'i gösteriyor. Veya mesela burada Q X'in derecesi. Bak buradaki m'yi gösteriyor. En büyük dereceli neyse onu gösteriyor arkadaşlar burada kısımda. Bakın sana gelip şöyle bir şey diyebilir. Derece P X artı Q X'in toplamı diyebilir. Tamam mı? Mesela örnek veriyorum. P X, mesela derece P X demiş ki sana dört. Derece Q X de demiş ki sana üç. Şimdi sana diyor ki derece P X artı Q X'in derecesi ne diyor sana? Şimdi arkadaşlar bak bu dört ise bunun en büyük derece terimi ne olur? X üzeri dört olur. Bununki ne olur? X üzeri üç olur. Şimdi sen x üzeri dört ile x üzeri üçü topladığın zaman yine en büyük derece ne olur arkadaşlar? Bakın buradaki dört olur. Anladınız mı? Yani üst sayı gibi düşün. Yani bunu topladığın zaman, yani toplama işleminde üstlerle ilgili hiçbir şey olmaz. O yüzden burada bunun en derecesi ne olur toplamının? Yine hep en büyük dereceyi veriyor. Mesela sana gelip şunu sorsaydı. Derece P X çarpı Q X dedi mesela sana. Bu ne? X üzeri dört. Bu ne? X üzeri üç. Önündeki katsayının bir önemi yok. Sen bu ikisini çarptığın zaman sonuç ne gelir? X üzeri yedi. yedinci dereceden bir şey gelir. O zaman bunun sonucu ne gelecek? yedi gelecek. Veya sana geldi dedi ki derece P X bölü Q X dedi. Şimdi bak bu üstteki ne? X üzeri dördüncü dereceden. Bu ne? X üzeri üçüncü dereceden. Sen bunu buna böldüğün zaman ne gelir? X üzeri birinci dereceden bir şey gelir. O zaman bunun derecesi bir gelmiş oluyor bu durumda. Bakın mantık basit. Veya şöyle bir şey geldi sana. Dedi ki derece iki tane iki P X'i iki ile çarp artı Q X'i topla. Abi P X'i iki ile çarptığın zaman derecesi değişmez ki. Bu x üzeri dörtlü bir şey. iki x üzeri dörtlü bir şey olur. Bu da x küplü bir şey olur. Yine burada en büyük derece, yani derece üst değil mi? Üstü değişmediği için yine derecesi dört gelecek burada. Mantık basit. Şimdi ya da sana şöyle bir şey de diyebilir. <clears throat> Px'in içerisine x kare yaz diyebilir. Böyle. Şimdi Px x üzeri dörtlü bir şeydi ya. Sen burada x gördüğün yere x kare yaz diyor. Yani aslında ne oluyor? X karenin dört üzeri oluyor. Yani bu x üzeri sekizinci dereceden bir şey oluyor gördüğünüz üzere. X gördüğün yere x kare yazarsan. O zaman bu mesela derece Px'in şöyle içine x kare yazarsan sekizinci dereceden bir şey çıkar. Çünkü x üzeri dörtlü bir şeydi. Sen x gördüğün yere x kare yazdın. O zaman x üzeri sekizli bir şey çıkar. Veya sana geldi şöyle bir şey dedi. Derece Qx'in küpü. Küpü. Şimdi Qx neydi? X küplü bir şey değil mi? Yani x küplü bir şeyin küpünü almış. Ne oldu? X üzeri dokuzlu bir şey çıkar. Yani bu ne oldu? dokuzuncu dereceden bir şey oldu. Yani üssünün değişimine göre hareket ediyorsun. Şimdi gel bak soruları çözelim, daha net anlayacaksın. Bak hep üsse göre. Diyor ki bir kere Px'in bana ne abi, burasının bir önemi yok. Benim için şurası önemli. altı. Bu altı. Yani x üzeri altılı bir şey. Bu da bak bu da beşli. Bu da x üzeri beşli bir şey. Diyor ki toplamının derecesi ne olur diyor. Abi toplamında bu ikisini topladığın zaman büyük olan kim? Yine altı. Yani bunun sonucu yine altı çıkar. Bu derecesi yine altı çıkar. Ben büyük olanı alırım her zaman. Bunun bir önemi yoktur. Bak geliyorum buraya. Qx, Px, Qx'ten çıkar. E bu kaçıncı dereceden? Dördüncü dereceden. Yani bu x üzeri dörtlü bir şey. Bu da x üzeri üçlü bir şey. Çıkardın. Abi sonuç beni bağlamaz ki. Sonucunda yine her türlü dördüncü dereceden bir şey olacak gördüğünüz üzere. Her türlü dördüncü dereceden bir şey olacak. En büyük derecesi dört olacak. O zaman bu durumda bunun sonucu dört olur. Devam ediyorum. Diyor ki Px'e Qx'i çarp. E bu küplü bir şeymiş. Bu da kareli bir şeymiş. Çarparsan üstler toplanır, x üzeri beşli bir şey olur. Yani derecesi beş olur arkadaşlar bunun. Bu kadar. Bak gel buraya bakalım. Derece Px'e derece Qx'i çarp diyor. Bakın bu ayrı. Bir çarpıp dereceyi bak burada önce çarp, önce çarp sonra derecesini bul diyor. Burada bunların derecelerini çarp diyor. Çarpalım. Bunun derecesi beşmiş. Bununki ikiymiş. Çarpımı on eder. Bak bu ayrı bir şey. Bak bunlar ayrı ayrı derecelerini bul çarp diyor. Burada önce çarp sonra derecesini yaz diyor bana. İkisi farklı şeyler. Bu ikisinin ayrımını anlamanız için sormuş. Buraya geldik. Px bölü Qx. Abi bu yedinci dereceden x üzeri yedili bir şey. Bu x üzeri dörtlü bir şey. Sen bunu buna bölünce derecesini soruyor bana. Abi bu, bunun üstü bundan çıkacak. Yani x küplü bir şey gelecek. Yani derecesi üç olacak burada. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Şimdi Px x üzeri iki n artı üç. Qx de x üzeri n artı bir. Şimdi sen bunu buna böleceksin ya. Şunu bundan çıkaracaksın üssünü. Yani x üzeri iki n artı üç eksi parantez içinde n artı biri çıkardığın zaman ne geliyormuş? iki n eksi bir geliyormuş. Yani x üzeri iki n eksi birli bir şey geliyormuş burada. Yani o zaman şurası şuna eşit. Şimdi bak burada hemen bunu eksi buna ve buna dağıt. iki n eksi n, n. Burası da eksi bir, üç eksi birden de artı iki. N artı iki eşittir. iki n eksi bir oldu. Bunu buraya attım. Bunu da buraya attım. N'imiz buradan ne geldi? N'imiz buradan üç geldi. Şimdi bana diyor ki Px ile Qx'in çarpımının derecesi. N'imiz üç ise burası ne olur? üç, altı, dokuz. O zaman burada dokuz.
Burası da dört. Yani burada x üzeri dokuzlu bir şeyle x üzeri dörtlü bir şeyi çarpıyorsun. X üzeri on üçlü bir şey oluyor. Derecesi de on üç geliyor. Yani sen üssüyle iş yaptığını iyi bir şekilde kavraman gerekiyor burada. Şimdi gelelim buraya. Bu ne? X küplü bir şey değil mi? Derecesi yani üç. Sen bunun karesini almışsın abi. X küpün karesini alırsan x üzeri altılı bir şey olur. Yani bunun derecesi altı olur arkadaşlar bu durumda. Şimdi geliyoruz bakın buraya. Bunu bulmuş. dört. Bak. Bu ne? X üzeri dörtlü bir şey. Bak yazmak en güzeldir. Bak beş çarpı x üzeri dörtlü bir şeyin küpü. Yani beş çarpı x üzeri on ikili bir şey oldu. Abi bana ne buradaki beşten ya? Ben x'in üzerine bakıyorum. Bak buradaki beşi gidip kanıp da beş kere dört yirmi falan yapmayın arkadaşlar. Bakın bu x üzeri dörtlü bir şey. X üzeri dörtlü bir şeyin küpünü almış beş yapmış. beşle çarpması beni ilgilendirmez. Üstteki derece önemli. Derecemiz ne geliyor? Derecemiz on iki geliyor. Gördüğünüz üzere hiçbir sorun yok yani bunu yapmakta. Devam ediyorum. Geldik buraya. İçerisine x üzeri dört yaz diyor. Şimdi bu nasıl bir şey? Bu x kareli bir şey. Doğru değil mi? Derecesi ikiymiş yani. X karede x gördüğün yere x üzeri dört yaz. Bak şu x gördüğüm yere x üzeri dört yazarsam x üzeri dördün karesi olmaz mı? Yani ne olur aslında? X üzeri sekiz. Yani bu şu gördüğün şey sekiz, sekiz oluyor. Yani sekizin dereceden bir şey gelmiş olur. İçine x üzeri dört yazarsan. Bak buraya gelmiş. P'nin içine Q X'i yaz diyor bu sefer. Şimdi P ne? X küplü bir şey. Q ne? X üzeri beşli bir şey. Şimdi o zaman sen P'nin içerisine x üzeri beşi yazmış oluyorsun aslında. Şimdi P ne? P'de x yazınca x küp. Sen burada x gördüğün yere x üzeri beşli bir şey yazacaksın. Yani x üzeri beşli bir şey yazacaksın x gördüğün yere. Bir de kendi küpü var. Yani x üzeri on beş olacak. Yani x gördüğün yere x üzeri beşi yazacaksın. Bir de küpü var. X üzeri on beş. Yani şunun sonucu on beşinci dereceden bir şey oluyor yani. Sonucu on beş oluyor. Yani sen burada hep x'in üzerine odaklanman gerekiyor. Gel şuraya da bakalım. Bunu bul diyor. Bulalım abi. Arkadaşlar üç ile ve beş ile çarpmanın bir önemi yok. Önemli olan x'in üzeri zaten. Bu ne? X üzeri beşli bir şey. Sen bunun karesini almışsın. Yani x üzeri beşli bir şeyin karesini almışsın. X üzeri onlu bir şey olmuş. Geliyoruz burada da x gördüğün x küp yazmışım bak. Bu x küplü bir şey ya. X gördüğüm yere x küp yazarsam x küpün küpü olur. Bu da x üzeri dokuz bir şey. Şimdi sana bu ikisinin toplamının derecesini soruyor ya. Bana ne abi toplamının derecesinden? Ben burada büyük olanına bakalım. Büyük olan kim? X üzeri on. Yani bunun sonucu onuncu dereceden çıkar. on artı dokuz, on dokuz falan yapmayın sakın. Bu toplama. Büyük olan kimse o kazanır. Yani bu, bu sonuçta büyük olan kimse o kazanmış oluyor yani. Geliyoruz buraya. Çarpımları. Hmm. Bunun, bu x üzeri a'lı bir şey olsun. Bu da x üzeri b'li bir şey olsun. Çarpımlarında ne oluyor? A artı b oluyor. on. Şimdi bu x üzeri a'lı bir şey, bu x üzeri b'li bir şey. Bölümlerinde de a eksi b'yi buluyoruz. O da dört. E şimdi ben buradan a'yı ve b'yi bulacağım arkadaşlar. O zaman a'mız yedi, b'miz de üç oluyor gördüğünüz üzere.
O zaman Px ne? Px yedinci dereceden, doğru değil mi? E, x üzeri yedinci dereceden bir şey içerisine x gördüğün yere iki x eksi bir yazacaksın. Abi bir şey değişmez bak. O zaman ne olur? iki x eksi bir üzeri yedi olur da. Sonuçta bu da yedinci dereceden çıkar. Yani burada x'in üzeri sekizinci dereceden çıkamaz. yedi, yedi üzeri ya. Sonuçta x'in üzeri yine yedi, yedinci dereceden çıkacak. Yani çünkü içerisine birinci dereceden bir şey yazarsan ister px yazmışsın, ister p'de iki x eksi bir yazmışsın, ister p'de üç bölü iki x artı sekiz yazmışsın. Fark etmez. Birinci dereceden, birinci dereceden, birinci dereceden. Bu eğer x üzeri yedi ile başlıyorsa bu da x üzeri yedi ile olur. Bu da x üzeri yedi ile olur. Fark etmez. Yani o yüzden burada bunun derecesi de yedi olmuş olacak buradaki durumda diyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Yani derece mevzusu bu. Şimdi gelelim buraya sabit polinom. Sabit polinom sabit fonksiyonla aynı şey arkadaşlar. X'li terim olmayacak ve bölülü olursa da oranlı olacak. Bu kadar. Yani sabit polinomla aynı. Gel bakalım. Sabit polinom olduğuna göre sabit fonksiyon aynı. E, sabit polinom şey sabit fonksiyonsa x'in üzeri sıfır olmak zorunda arkadaşlar. Sabit terim olmak zorunda yani. X'in üzeri sıfır olması için o zaman ne olacak arkadaşlar burada? beş vermem gerekiyor. beş ve buraya da beş verdim. on eksi üçten yedi geldi. Yani yedi çarpı x üzeri sıfır. Yani px'in sonucu her türlü yedi geliyormuş. P'de yüz yazarsan sonucu yine yedi gelecek buradaki kısımda. Sabit polinom olduğuna göre o zaman arkadaşlar x'in üzeri sıfır olacak burada. Yani x'li terim kalmayacak. X'in üzeri sıfır olacak. Burada m'ye iki vereceksin. N'ye de ne vereceksin? N'ye de beş vereceksin. Tamam mı? E ne oldu burada? üç çarpı x üzeri sıfır artı dört çarpı x üzeri sıfır. Yani aslında bunlar bir demek. Yani sonuç yedi geldi. Yani Px'in sonucu yediymiş. P'den ister m yaz ister ne yaz yedi gelir. yedi gelir. yedi kere yedi kırk dokuz gelir. Sabit ya. Hep sabit gelecek sonuç yani. Geliyoruz buraya. Sabit polinom olduğuna göre arkadaşlar x üzeri yüzlü bir şey olamaz. X'li bir şey olamaz. O zaman burayı sıfırlayacağız. A'ya ne vereceğiz? iki vereceğiz. X üzeri doksan dokuzlu bir şey olamaz. B'ye ne vereceğiz? Eksi dört vereceğiz. A çarpı B iki çarpı eksi dört yani eksi sekiz. O zaman Px'in sonucu eksi sekiz geldi. Yani bunlar gitti. Px'in sonucu eksi sekiz geldi ya. O zaman P'de yüz faktöriyel, onun sonucu da eksi sekiz gelecek. Sabit zaten çünkü. Gel buraya. Px sabit polinom bu nedir diyor. Şimdi Px sabit polinomsa şu gördüğün şey e, C geliyorsa bu da C geliyorsa bunun da sonucu C gelecek. O zaman üç tane C yirmi dört ise bir tane C sekizmiş. Yani Px'in sonucu her zaman sekiz geliyor. İçine ne yazarsan yaz sekiz geliyor. Ne yazarsan sekiz geliyor. Toplamları da on altı gelecek. Çünkü bu bir sabit polinom. Geldik buraya sabit polinom. X kareli bir şey olamaz arkadaşlar. O zaman bunun katsayısını sıfırlayacağız burada kısımda. Yani üç a eksi beşi sıfır eşitleyeceğiz. O zaman üç a eşittir beş. A'mız buradan beş bölü üç oldu. Bunu cebe attım. A'm beş bölü üç. Geldim buraya. üç b eksi on. <clears throat> üç b eksi on, üç b eksi on, ha, üç b eksi onu vermiş. Bunu vermiş. P'de beş kaçtır diyor. Şurada arkadaşlar x yazsın şöyle. Ha, şurada x yazsın. Bunu da sıfırlamaya çalışalım. üç b eksi onu sıfırlamaya çalışacağız. O zaman üç b eşittir on. B'miz buradan on bölü üç geldi burada da. Şimdi bu da sıfırlandı. Şu da sıfırlandı. A artı B bunun sabit terimi. Yani sonuç hep bu gelecek. Yani beş bölü üç artı on bölü üçten on beş bölü üçten sonuç beş. Yani Px'in sonucu hep beş geliyor. P'de beşin sonucu da hep beş gelecek. Olayımız burada çözülmüş olacak bundaki kısımda da. Evet. Devam edelim. Şöyle. Buradan bir şeye baktım. Hı. Buradan devam edelim. Px polinomu diyor, bu diyor. Sabitmiş. E, sabitse bunun sonucu mesela bunun sonucu şöyle pardon. Bunun sonucu A geliyorsa bunun sonucu da hep A gelecek. O zaman iki A eşittir dört. A'mız eşittir iki. Yani o zaman Px'in sonucu hep iki geliyor. Ne yazarsam yazayım sonuç ne gelecek? iki gelecek arkadaşlar. Çünkü sabit polinom. Devam edelim. Aynı sabit fonksiyonda olduğu gibi böyle bölülü olursa bununla bunun oranı şununla şunun oranı birbirinin aynısı olacak. Şimdi bakalım. Ha, üç bölü m eksi on artı yirmi. üç bölü m eşittir eksi on bölü yirmi olacak yani bu durumda. Yani bu eksi on bölü yirmi sadeleştirirsek eksi bir bölü iki olur arkadaşlar burası. Çapraz çarpalım. Eksi m eşittir altı. M eşittir eksi altı gelmiş oluyor. Gelelim buna. A artı P A kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar şunun şuna oranı bunun buna oranıyla eşit olacak. Yani A bölü dört eşittir altı bölü eksi sekiz. Yani o da ne demek arkadaşlar? üç bölü eksi dört. Çapraz çarpalım, çapraz çarpalım. on iki eşittir eksi dört A. Eksi dörde böl, eksi dörde böl. A'mız buradan eksi üç geldi. Şimdi A'mız eksi üç geliyor ya. Bak. A eksi üç. Sana P'de A'yı soruyor. Şimdi bak P'de A ne biliyor musun? P'de A zaten bunların oranı yani şu orandır arkadaşlar. Yani ne yazarsam yazayım şu oran gelecek zaten sonuçta. Yani bu sabit ya. Bu oran sabit aslında burada kısımda. Oran her türlü sabit bir şekilde geliyor burada. Bak ne demek istiyorum? A'mız ne mesela? Eksi üç'e bak gel yazalım yerine. Eksi üç x artı altı bölü bak buraya yazıyorum. dört x eksi sekiz. Şimdi bak. Yukarıyı eksi üç parantezine aldım. Bak, eksi üç parantezine aldım. Ne geldi? X geldi. Eksi iki geldi. Bak tekrar çarp. Eksi üç x artı altı gelecek. Bölü. Aşağıya dört parantezine alıyorum. Ne geldi? X eksi iki geldi. Bak x eksi iki, x eksi ikiyi götürüyor. Yani şu eksi üç bölü dört var ya. Yani bunun bunu oranı veya şunun şunu oranı her zaman gelen sonuç. Yani sabit sabit olan şey bu. Eksi üç bölü dört yani oran. O yüzden bu eksi üç geliyor artı bu P A ne yazarsam yazayım eksi üç bölü dört geliyor. O zaman şunu şunu çarptım. Eksi on iki, eksi on beş bölü dört geldi. Bunun sonucunu da bu şekilde bulabilmiş oluyoruz. Şimdi sıfır polinom sonucu sıfır olan polinom arkadaşlar. Her türlü sonucu sıfır olacak burada kısımda. Bu bir sıfır polinom diyor. Sonucu sıfır olacak o zaman arkadaşlar. O zaman hiçbir değişken değişken hiçbir şey olmayacak.
O zaman başlıyorum. Şunu sıfır yapayım önce. Bunu yapmak B A'lı B'li olduğu için önce bunu yapalım. A'mız o zaman iki. Net. A'mız iki ise ne oldu? Burası dört eksi üç B eşittir e, sıfır olacak. O zaman dört eksi üç B eşittir sıfır ise dört eşittir üç B. B de buradan dört bölü üç oldu. Şurası da sıfır olacak. O zaman C'miz de buradan eksi iki oldu. A iki, B'miz dört bölü üç, C'miz de eksi iki. Topladığım zaman cevabımız dört bölü üç gelmiş oluyor. Px sabitmiş. Sabitse arkadaşlar şurada x'li terimin olmaması gerekiyor. M'miz o zaman iki olacak. O zaman burada iki koyduğumuzda ne geldi? Eksi iki yani. Px eşittir eksi iki. Ne yazarsam yazayım eksi iki geliyor. Arkadaşlar M'miz eksi iki. Bak, M'miz iki bu arada. M'miz iki. Qx de sıfır polinommuş. Yani o zaman her şeyi sıfırlayacağız. Yani A'mız eksi üç, B'miz eksi bir, C'miz de sıfır. Eksi üç, eksi bir, bu da sıfır. Yani topladım bunu. Eksi dört bölü ikiden eksi iki gelmiş oluyor. Bu ifadenin sonucu da diyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Eşit polinom, eşit dizi, eşit e, fonksiyon. Hepsi birbirinin aynısı. Yani burada x kareli terimin katsayısı x kareli terime, x terimin katsayısı x'li terime, x küplü terimin katsayısı x küplü terimin katsayısına, yani karmaşık sayılarla aynı mantık aslında burada devam ediyor. Yani bakın mesela örnek veriyorum. Bakın px qx'e eşitse bakın bunun, bak yukarıdakinin x küplü terimi yok. O zaman bunun x küplü terimi olmayacak. Sıfır olacak. Bakın bunun x kareli terimi bunun x kareli terimine eşit olacak. Bakın şurada şöyle. Bunun x'li terimi bunun x'li terimine eşit olacak. Bunun sabit terimi bunun sabit terimine eşit olacak ki bu ikisi birbirine eşit fonksiyonlar belirsinler arkadaşlar. Bu bizim açımızdan önemli. Şimdi gelin şuraları hemen çözelim. Diyor ki şunlar diyor A, B, C'yi bulun diyor. Arkadaşlar bunun x kareli terimine dört. O zaman bununki de dört olacak. A'mız buradan ne? iki. Bunun x'li terimine altı. O zaman bununki de altı olacak. O zaman B'miz buradan ne? B'miz dokuz. Bunun sabit terimine eksi üç. O zaman bununki de eksi üç olacak. O zaman C'miz ne? C'miz eksi üç. iki artı dokuz eksi üç. Ne geldi? Sonucumuz sekiz geliyor gördüğünüz üzere. Eşitler çünkü bunlar. A, B, C, D nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu taraf şu tarafa eşit. Burada x küplü bir terim var ama karşıda yok. O zaman burada A'mız ne olacak? iki olacak arkadaşlar A'mız. Ya sıfırlaman gerekiyor burayı. Çünkü neden? Karşıda x küplü terim yok. Şimdi geliyoruz buraya. E burada arkadaşlar x kareli terim var. Bu karşı tarafta yok. O zaman C'miz de arkadaşlar buradan sıfır olacak. Yani x kareli terimi sıfırlaman gerekiyor. Devam ediyorum. Bak burada x'li terim var. Karşıda x'li terim yok. O zaman buranın sıfır gelmesi gerekiyor. Yani B'miz ne olacak buradan? Eksi dört olacak. Bak burada sabit terim var. Karşısında sabit terim yok. O zaman burayı da sıfırlaman gerekiyor. D'miz ne olacak? D'miz eksi üç olacak bu durumda. Yani A artı B artı iki eksi dört artı sıfır eksi üç. Yani ne geldi? Eksi beş geliyor. Yani bir tarafta x küplü var. Diğer tarafta yoksa o zaman buradaki x küplünün sıfır olması gerekiyor mantıken.
Diyor ki Px Qx'e eşit. Bunları diyor bulunuz. Hadi gelin bulalım arkadaşlar. Bakın burada x küplü terimin katsayısı dört. Burada da dört olmalı. O zaman A'mız buradan bir. Devam ediyorum. Burada x kareli teriminki c eksi bir. Burada eksi beş. O zaman c eksi birin de eksi beş gelmesi gerekiyor. O zaman c'miz buradan eksi dört gelecek. Devam ediyorum. Burada x'li terim var. Yukarıda yok. O zaman burada x'li terim olmayacak. Yani d'miz beş gelecek ki burayı sıfırlasın ve götürsün. D'miz de beş. Burada sabit terim b artı iki. Burada yedi. O zaman burada da yedi olacak. Yani b'miz buradan beş olacak. O zaman a çarpı a bir, b beş, c eksi dört, d de beş. Bunların çarpımını soruyor. Eksi yüz gelmiş oluyor. Buradaki ifadenin sonucu diyebiliriz. Devam edelim. Eşitliğine göre b çarpı c çarpı d çarpımı kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar burada üç x kare var. Burada da c eksi iki x kare var. O zaman buranın da üç gelmesi gerekiyor. C ne olacak? C'miz beş. Bakın burada ek, bakın burası önemli. Önünde eksiye dikkat edin. Eksi b eksi b eksi bir var. Burada da yedi var. Bakın eksi b eksi bir yediye eşit olacak. Bak bu önemli. Aman diyeyim karıştırma. Şu eksiyi bu tarafa atayım yani. B eksi bir eşittir eksi yedi olacak. O zaman B'miz buradan bunu bir tarafa attık. Artı B'miz o zaman eksi altı oldu. B'yi de bulduk. Hemen yazalım. B'miz eksi altı. C'miz beş. Şimdi geldik D'ye. D eksi üç. Burada da dört var. dörde eşit olacak. O zaman burada D'miz ne olacak? yedi olacak. D'miz de yedi. Yani burası ne oluyor? otuz beş eksi altı. O da ne eder? iki yüz eksi iki yüz on etti arkadaşlar. Bunun sonucu da eksi iki yüz on oluyor. Şu iki soruyu bir sona bırakıyorum. Hemen bu tarafa devam edeceğim. Bunun iki katı bunun üç katına eşitmiş. Okey. A artı B artı C nedir diyor. Şimdi Px'i iki ile çarptığım zaman ne oldu burası? Şöyle yazayım. iki a x kare artı altı x artı iki c. Bunu da üç ile çarpacağım. on iki x kare artı üç b x artı on sekiz. Bu ikisi birbirine eşitmiş. E, mükemmel. Abi iki a on ikiye eşit. A'mız buradan altı. üç b altıya eşit. B'miz buradan iki. iki C de on sekize eşit. C'miz de buradan dokuz. altı, iki ve dokuzun toplamından da cevabımız on yedi gelmiş oluyor. Geldim buraya. iki p x q x eşit. Bunu gelip iki ile çarpalım. iki x kare eksi iki a x artı iki b. Q x eşitmiş. O zaman bakın burada iki x kare var. O zaman burada iki x kare olacak. O zaman burası ne oluyor? üç oluyor. M'miz üç. Devam ediyorum. Burası altı x, burası eksi iki a. altı eşittir. Eksi iki a ise a'mız buradan eksi üçmüş. A'mız eksi üç. E şimdi geldik B'ye. B'mizde bakın burada on var. Burada da iki B var. on iki B eşit. B'miz de buradan beş. O zaman bunların toplamının sonucu beş çıkmış oluyor. Bunu da bu şekilde halletmiş oluyoruz. Şimdi son olarak gelelim şu iki soruya. Bu iki soru bizim açımızdan önemli sevgili arkadaşlar, bu iki soru. Şimdi gelin buraya bakalım. Bakın bu tarz bir soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi aslında mantık aynı şekilde devam ediyor. Bakın şunun paydası bu. Bu paydada bir trik var. Triği hemen görelim. Bunu çarpanlara ayırdığımız zaman burası ne oluyor? X, x. Şurası da eksi beşe artı bir. Yani bu gördüğünüz şeyi şöyle yazabilirim ben. on eksi x bölü X on x eksi sekiz pardon. on x eksi sekiz bölü x eksi beş çarpı x artı bir. Şimdi bakın yanda da bakın x eksi beş x artı bir var. Yani a bölü x eksi beş artı b bölü x artı bir. Şimdi bunun paydası bu ya. Şu paydayı eşitliyorum bakın. Bunu x artı bir ile genişletiyorum. Bunu da x eksi beş ile genişletiyorum. Amacım üç tarafında paydasını aynı yapmak. Yazıyorum bakın. on x eksi sekiz bölü x eksi beş çarpı x artı bir. Bakın bunu gelip a ile çarpacağım. Ax artı a bölü x eksi beş çarpı x artı bir oldu. Payda eşitlendi. Artı bak bunu da b ile çarpacağım. Bx eksi beş b bölü x eksi beş çarpı x artı bir. Şimdi arkadaşlar bunun paydaları hepsi eşit ya. O zaman ben bu paydayı komple yok sayabilirim. Şimdi bu durumda ne oldu bak izle şimdi. Yazıyorum bak şurayı. on x eksi sekiz. Bak yazıyorum. Ax artı a artı bx eksi beş b. Bu oldu mu? Bak şimdi dikkat et. Burada x'in katsayısı ne? on. Burada ne? A ve b. O zaman on eşittir a artı b. Burada sabit terim ne? Eksi sekiz. Bak eksi sekiz. Burada sabit terim ne? A eksi beş b. A eksi beş b. Şimdi çok kolaylaştı olay. İki tane denklem. Şimdi bunu tekrar yazayım. A artı B eşittir on. Şunu da eksiyle çarpıyorum. Bak bunu eksiyle çarpıyorum. Ne oldu bakın. Eksi A artı beş B eksi sekiz de artı sekiz oldu. Toplayalım. A'lar birbirini götürdü. altı B eşittir on sekiz oldu. B buradan üç oldu. E, B'miz bu üç ise A'mız da yedidir arkadaşlar bu durumda. Bize A artı B yani yedi artı üçü soruyor. Zaten A artı B'yi direkt görmüşüz bu arada. A artı B'miz on. on olarak buluyoruz. Şimdi bakın burada da aynı mantık var. Bakın şu gördüğünüz şey ne? X eksi bir çarpı x artı bir. Şimdi gelip bunu da bunu x artı bir ile genişleteceğim. Bunu da x eksi bir ile genişleteceğim. Ne oldu? Bak çarpıyorum bak yukarıyla. Ax artı a. Şuna da şunu çarptım. Artı bx eksi b. Bakın bu da bu payda aynı oldu. Payda aynı oldu. Payda aynı oldu. Neye eşitmiş? altı x artı dört. Bak şimdi hemen izleyelim. A, B. X'lerin katsayısı altı. X'lerin katsayısı. O zaman A artı B eşittir altı. A eksi B. A eksi B sabit terimler. Burada ne? dörde eşit. Bunları toplarsam ne olur? iki A eşittir on olur arkadaşlar. O zaman A'mız buradan beş olur. A'mız beş ise B'miz birdir. Bize neyi soruyor? A çarpı B. beş çarpı birden sonucumuz beş gelir. Çok tipik bir polinom sorusudur buradaki soru. Zaten bu iki videoda çok tipik polinomu gördük. Bundan sonraki videolara hemen şöyle bir göz atıyorum. Arkadaşlar bundan sonraki video itibariyle ortalık biraz karışmaya başlayacak. Haberiniz olsun. Önemli, dikkatle takip etmeniz gerekiyor. Bundan sonra iki tane sağlam video sizlerle olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.